Merhaba, ben Eczane Hizmetleri Program Başkanı Esra Engür. Öncelikle hepinizi tebrik ediyorum ve çıkacağınız bu yolculukta hepinize başarılar diliyorum. Hayatınızda çıkacağınız bu yolculukta hepiniz seveceğiniz meslekleri seçmek için çalışıyorsunuz. Seveceğiniz mesleği seçtikten sonra en iyi eğitim alabileceğiniz ve uzman olarak mezun olacağınız üniversiteleri seçmek istiyorsunuz. Üniversitemizde Eczane Hizmetleri Programı, eczacılık sektöründe yetiştirilmek üzere alanda hem teorik hem de uygulamalı olarak eğitim alarak bilgi sahibi olabileceği eczane teknikerlerin yetiştirilmesi amaçlanmaktadır. Öğrencilerimizin alacağı teorik eğitimlere ilave olarak özellikle uygulamalı eğitimleri için ve staj olanakları için üniversitemizin hastanelerinde staj olanağı ve uygulama olanağı yakalayabilmektedirler. Üniversitemizin hastanelerinde özellikle uygulamalı eğitimlerimizle birlikte alanında yeterli bilgi, donanım ve beceriye sahip olarak mezun olmaktadırlar. Öğrencilerimiz üniversitemizden mezun olduktan sonra gerekli bilgi, donanım ve beceriye sahip olacak şekilde alanda yer almaktadırlar. Ve mezun olduktan sonra özellikle eczacılık sektöründe yer alan eczanelerde, ecza depolarında, kamu ve özel hastanelerde ve ilaç endüstrisinde çalışma olanağı yakalamaktadırlar. Programdan mezun olan öğrencilerimizin ayrıca Ö S Y M'nin dikey geçiş sınavı ile birlikte lisans programlarından da devam edebilmektedirler. Eczacılık sektöründe yer almak istiyorsanız sizleri de bu programa bekliyoruz.